Hazır mısın?
Hazırım.
Dünya haritasının pek çok versiyonunu görmüşsündür. Bu haritaların her biri ait olduğu devleti dünyanın merkezine taşıyor. Biz ise yüzyıllardır barış ve adaleti dünyanın merkezine taşımak için çalışıyoruz. Karşımızda ise 400 yıldır coğrafyalar, rejimler ve liderler değişse bile tek mutlak güç var.
Hanedanlar.
Evet, bugün de uluslararası ekonomiyi, medyayı ve akademisyenleri kontrol eden bu hanedanlar, hanedanlıkların sona erdiğini iddia ederek kendilerini gizlediler.
Oysa yok olanlar, Birinci Dünya Savaşı'nı kaybeden devletlerin hanedanlarıydı. Galip devletlerin hanedanları devam etti.
Bugün bizim savaşımız, dünyayı gizlice yöneten, manipüle eden bu güçlerle.
Onların sömürge siyaseti, kendilerinden önce var olan hanedanları yok ederek başladı ve devam etti. Vasco da Gama, Avrupa'nın gururla anlattığı kaşif. Babası tapınak şövalyesi olan Gama, tapınağın emriyle doğuya keşif yolculuğuna çıktı. Papa'nın emriyle batıya gidecek olan Kristof Kolomb gibi.
Dünya tarihi bu iki ismin gölgesinde korkunç gerçekleri saklıyor. Bu sömürü düzeni İngilizlerin doğuya seferleriyle devam etti. Önce Hindistan, sonra Afrika ve nihayet Mısır, İngiliz Sömürgeler Bakanlığı'nın himayesine girdi.
Katliamlar, soykırımlar ve barbarlıkla.
Dünya topraklarının %9'una sahip olan birkaç devlet, dünyanın %82'sini yönetir hale geldi.
Ve sömürge sınırları Osmanlı'nın son kalesine dayandı.
Hanedanlar çok sinsice bir plan yaptılar.
Osmanlı hanedanı yerine Kavalalı ailesini tahta çıkarmaya çalıştılar.
Bu ilk deneme Osmanlı'yı büyük bir zarara uğratsa da başarısızlıkla sonuçlandı.
İkinci deneme Abdülhamit'i tahttan indirmekti. Ve başarılı oldular.
Hanedanların planlarına dair kesin bir bilgi alabiliyor muyuz?
Hanedanların başarıyla sonuçlanan planlarını detayıyla konuşacağız. Yüzyılı aşkın süredir bu coğrafyayı kana bulayan korkunç plan hala yürürlükte Polat Alemdar. Ve hanedanlar çok yakında tekrar masaya oturacaklar. Çünkü
Çünkü tarih tekerrürden ibaret. Bunların toplantıları ne zaman yapılacak?
bunu sen belirleyeceksin.
Anlayamadım.
Piramit operasyonuyla bu süreci sen başlattın. Şimdi de sen bitireceksin.
Buyurun. Hanedanların buluşmasını benim tetiklediğimi ima ettiniz.
Evet, piramit operasyonu Amon'un tahtını sarstı. Operasyonun ucu Ra'ya dokunsa da o zekice manevralarla sıyrıldı. Ra şimdi seni oyunun dışına atmaya çalışıyor.
Ra hakkında ne biliyorsunuz?
Robert Albert Stone, soyundaki köle tacirlerinin ve sömürge valilerinin şanına yakışır bir adam. Hem onunla ilgili hem de diğer hanedanlarla ilgili tespit edebildiğimiz tüm bağlantıların olduğu ayrıntılı dosyalar sunacağım.
Madem onlarla ilgili söylediğiniz kadar bilgi sahibisiniz, hanedanların bu kadar güçlenmesine neden engel olamadınız?
Onlarla ilgili bilgi sahibi olmamız mücadele için yeterli değil. Hanedanlar sömüremedikleri yegane coğrafyayı elinde tutan Osmanlı Devleti'ni yıkmanın yollarını aradılar. Bunun ordudaki subayları ele geçirmekle mümkün olacağını düşündüklerinden yeni bir hiyerarşi yarattılar.
Nasıl bir hiyerarşi?
Localar kurup bu localara üye olan subayları kendilerine bağlılık derecesine göre ast-üst ilişkisiyle dizayn ettiler.
Yani böylece locada daha yüksek derecesi olan bir teğmen, daha alçak derecesi olan bir albaya emir verir duruma geldi.
Aynen öyle. Osmanlı ordusundaki bu gizli yapı devleti içten ele geçirmek üzere harekete geçirildi.
İşte Sultan Abdülhamid'in tahttan uzaklaştırılması ve petrol arazilerinin hanedanların şirketlerine geçmesi bu localar aracılığıyla oldu.
Sultan Abdülhamit böylesi bir teşkilatlanmadan haberdar olmuştur.
Elbette kendi imkanlarınca tedbirini aldı. Tarihte eşi benzeri görülmemiş manevralar yaptı. Ama dünyadaki bütün zenginlikleri sömürüp kendi topraklarına aktaran bir güçle hiçbir devlet iradesi mücadele edemez.
Bu yüzden iradeyi farklı merkezlere yayma zarureti doğdu.
Evet, Devlet-i Aliye merkezi, yani İstanbul'u güçlü tutup Arapların, Ermenilerin, Rumeli'deki Türklerin kendi bağımsız devletini kurmalarını planladı.
İmparatorluğun her bölgesini merkezden savunmak, merkezi de kaybetmemize yol açabilirdi.
Bu yüzden de uzak topraklara kendi devletlerini kurmaları için komutanlar, devlet adamları gönderildi.
Sömürgecilerle yapılan savaş kazanılırsa, bu devletler daha sonra tekrar birlik olacaklar. Yani bizim aslında kontrollü bir dağılma planımız olduğunu mu söylüyorsunuz?
Kurtuluş Savaşımızın başarısı böyle bir planın neticesidir. Bugün de Abdülhamit'in hayalinin gerçekleşme ihtimali var. Dağılmış olan 52 devletin birleşme ihtimali.
Nasıl?
Bizim 100 yıl önce her bölgede ayrı ayrı kurduğumuz ocaklar bugün de aynı sadakat ve inanca sahipler. Bu ocaklar kumandanlarının başa geçmesini ve sömürgecilere karşı topyekün savaş başlatmasını bekliyorlar. Sen bu savaşı tek başına başlattın. Ama savaşı tek başına kazanman çok zor. Bugün bütün güçlerimizle hareket etme zamanı. Sultan Abdülhamit'in vasiyetini yerine getirme zamanı.
Bundan sonrasını konuşmadan önce bana sisteminizi anlatır mısınız?
Rahmetli babanız eski sır katibi Ömer Candan vazifesini yerine getirdi. Sırrı sır etti. Ama şimdi şartlar değişti. Ben sır katibi olarak yalnız sana devletin bütün sırlarını aktaracağım Polat Alemdar.
Brandon.
İngiliz Robert Albert Stone'un bugünkü sömürge valisi. İstanbul'a geldi. Localar, Lyon Timi, uluslararası medya yayın kuruluşları ve bürokraside birçok isim, bizdeki ulaklar hala Brandon'a bağlı. İstediği zaman ekonomik ve toplumsal manipülasyon yapacak güce ve şebekeye sahip.
Mr. Algis. Kendisi Alman asıllıdır. Amon'un bölgeyi dizayn etmekle görevlendirdiği şahsiyet. CIA eski istihbarat şefi. Kuzuzade ailesiyle yeni bir konsey kurma hazırlığında.
New York merkezli medya, petrol tekelleri, bu tekellerin perde arkasında yönettiği uluslararası finans kuruluşları, bankalar ve bölgede enerji ihalelerine giren birçok iş adamı Algis'in kontrolünde. Bugüne kadar yaptığın hizmetler bu defterde kayıtlı. Asıl bugünden sonra vereceğin hizmet tarihe geçecek.